Bir on Kasım sabahı daha geldi çattı. Sirenler uzun uzun yalnız senin için çaldı. Tam seksen iki yıl olmuş senden ayrı kalalı. Çok özledi seni Cumhuriyet'in evlatları. Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa göçüşünün seksen ikinci yıl dönümü. bin dokuz yüz otuz sekizde on Kasım sabahı maddi hayatı sona ermiş olsa da yüreklerimizde yaşamaya devam ediyor. Öğretmenlerimizin rehberliğinde yolumuz Mustafa Kemal'in izinde aydınlanıyor. Binlerce Mustafa Kemal yetişiyor. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatan uğruna şehit olmuş askerlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Okulumuzun tarih öğretmeni Sayın Onur Koparan'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmasını dinliyoruz.
Sayın kurucum, müdürlerim, kıymetli velilerimiz, sayın öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün on Kasım. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete uğurladığımız gün bugün. Bugün Mustafa Kemal'in yalnızca bedenen aramızdan ayrıldığı gündür. Fikirleri ve aziz hatırası sizlerle beraber ilelebet payidar kalacak ve Cumhuriyetimizin tüm değerleriyle sizlerle yaşayacaktır. Ulu Önder Atatürk'ün bizlere emanet ettiği bu miras ve eğitim aşkı hiç sönmeyen bir ışık gibi yolumuzu aydınlatacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yüce Türk milletinden ve sizlerden beklediği ve ona gösterdiğimiz saygı ve sevginin en büyük işareti Cumhuriyetimize, en büyük eserine ve aziz hatırasına olan bağlılıktır. Sizlere güzel bir gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık günlerinde bu aziz hatırayla beraber yürüyeceğinize yürekten inanıyorum. elli yedi yıllık kısa sayılabilecek yaşamına onlarca madalya, bir istiklal ve çağdaş bir cumhuriyet bırakan Ulu Önder Atatürk'e sonsuz minnet ve saygılarımızı sunuyoruz. Her on Kasım'da onun hatırasını yaşatmaya daha büyük kararlılık ve azimle devam edeceğimize söz veriyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, aziz vatan, istiklal ve cumhuriyet demektir. Minnet ve sonsuz saygıyla.
Tarih öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Şimdi okulumuz öğrencilerinden Türk Dili Edebiyatı öğretmenlerimiz Sayın Seren Aygenoğlu ve Çiğdem Çamcı rehberliğinde hazırlanan klibi izliyoruz.
Bu güzel video için arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Ortaokul öğrencilerimizin Türkçe öğretmenleri Sayın Tuğçe Çimen ve Gürsel Güçlü rehberliğinde hazırladıkları Yabancı Basın Manşetlerinde Atatürk adlı videoyu izliyoruz.
Dünya şimdiye kadar kürsülere çıkmış en değerli halk liderinin, Cumhurbaşkanı ve çağdaş tarihin yakın doğudaki en büyük devlet adamını yitirdi. Tarih silinmez harflerle bu devlet adamının ismini hak edecektir. Atatürk bir halk adamıdır. Kırılmaz azmi, keskin zekası ve kudreti kendisinin yeni alın yazısının önünde getirmiş, böylece yeni Türkiye'nin yaratıcısı olmuştur.
Vatanını muhakkak bir parçalanmaktan kurtararak gemisini güvenilir bir limana götürdükten sonra milletinden bir taht istemedi. O kelimenin bütün anlamıyla bir insan, eşsiz bir dahi, kahraman bir asker ve siyaset adamıydı. Hayatını milletinin mutluluğuna adadı. Bu uğurda genç yaşta hayatına gözlerini kapadı.
Yunanistan müttefik Türk milletinin matemine iştirak etmektedir. Türkiye için daima iyi bir şef olmuş olan Atatürk, aynı zamanda Türk-Yunan münasebetlerinin iyi bir hamisi olmuştur. Türkiye'nin ihlası imkanını anlamış ve başarmış olan Atatürk, devamlı bir Türk-Yunan dostluğu imkanını da anlamış ve başarmıştır. Bugün hayata veda eden Atatürk, Türkiye'yi tasavvur ettiği ve nasıl olması lazımsa o şekilde ve Türk-Yunan dostluğunu da tahsin edilmiş bir şekilde bırakmaktadır.
Biz Çinliler hepimiz bu mateme iştirak ediyoruz. Zira büyük bir milletin çok sevilen büyük atasının ölümü yalnız Türkiye için değil, aynı zamanda bizim kıtamızda ve bütün dünyada büyük bir boşluk bırakmaktadır.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Atatürk hayata gözlerini yumdu. Barış Kubbesi'nin doğu sütunu yıkıldı.
Artık barışı kimse garanti edemez. Fransız halkı olarak Türk milletinin matemini gönülden paylaşıyoruz.
Esselamun Aleyküm. Atatürk'ün ölümü dolayısıyla Kraliyet Sarayı Şehinşahı ve hükümet bir ay resmi yas ilan etmiştir. Majeste Şehinşah gömme töreninin sonuna kadar İran'da askeri ve resmi binalar üzerinde ve yabancı ülkelerdeki İran temsilciliklerinde bayrakların yürürlüğe indirilmesini emir buyurmuşlardır.
Bu güzel çalışma için arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum. Şimdi Türk Dili Edebiyatı öğretmenlerimiz Sayın Seren Aygenoğlu ve Çiğdem Çamcı rehberliğinde hazırlanan okulumuz öğrencilerinden gençlerin duygularını yansıtan Atatürk Oratoryosu adlı şiiri dinliyoruz.
Ilık rüzgarlar esiyordu Selanik ovalarında. Çiçekler sabaha doğru, dağ başka, sokaklar başkaydı gün doğumundan önce. O gece en güzel yıldızlar kaydı. Nereden geliyordu bu aydınlık? Neydi insanları birden mutlu kılan? Bir yeni mevsimdi sanki, Selanik bahçelerinde yayılan.
Aylardan Mayıs'tı, yıllardan bin sekiz yüz seksen bir. Selanik'te Ahmet Subaşı mahallesinde. Zübeyde Ana ile Ali Rıza Baba mutlulukların en yücesinde.
İşte bir dev gibi aramızdasın işte. Sen demokrasi, sen özgürlük. Böyle tanıdık, böyle gördük.
Umutsuz değilim, umut doluyum. Gücümüz sarsılmaz bir çelik sanki. Dağ gibi, deniz gibi, çığ gibi gittikçe büyüyen.
Atatürk nerede?
Atatürk'ü boşuna arıyorsun tepelerde. Orada onun sadece hatırası var. Atatürk bir sonsuz ülke artık inanmış gönüllerde.
Atatürk nerede?
Şu altın yaprakları savuran Kasım yerlerinde. Ozanca düşünürsen eğer Atatürk açıyor çiçeklerde.
Atatürk nerede?
Şu uçsuz bucaksız maviliklerde yurdu bekliyor göz kırpmadan. Işık olmuş Atatürk Mehmetçiğin yüreğinde.
Atatürk nerede?
Çalışmanla bulacaksın onu. Sanatta, bilimde, fende. Rengi şafaklardan daha al, bayrak olmuş dalga dalga kalelerde.
Tükenir elbet, gökte yıldız, denizde kum tükenir. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
İki Mustafa Kemal var, iyi bildin. Ben işte o ikincisi. Sonsuzlukta ruh gibi bir şey görünmez.
İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Başın mı dertte? Beni hatırla, duy beni. En sıkıldığın an, baştan başa her şeyle bu vatan. Sakın ağlamasın Kasımlarda.
İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Öldü sanmayın beni. Biliyorum gelemem o yerlere bir daha Mustafa Kemal olarak. on Kasımlar bensiz geçecek. Fakat bilin ki kalbinizdeyim sıcak duygularınızla.
Bu güzel şiir için arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç. Koşuyorlar zaferden zafere. Okulumuz Görsel Sanatlar Öğretmeni Sayın Neslihan Güllalı rehberliğinde öğrencilerimizin hazırladığı kişisel resim sergisini izliyoruz.
Arkadaşlarımıza ve öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Atatürk bir çıkıştır, varış değil. Varmak tükenmek demek. Atatürk tükenmez. Varmak ölüm demek. Atatürk ölmez. Ben ölürüm, benimle bir eksilir Atatürk. Sen doğarsın, o doğar, başkaları doğar. Sizinle bin doğar, bin çoğalır, bin yücelir. Dünya sürer, yaşam sürer, sürer Atatürk. Şimdi okulumuz ilkokul öğrencilerinin hazırladığı gösteriyi izliyoruz.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size.
Ben Mustafa Kemal'im, hey! Ben Mustafa Kemal'im! Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Karanlığı delen gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman. Gökçe gözlerinde türküler yaktığımız.
Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan. İşte benim.
Ben Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğruna. Benim böyle girdim savaşa. Komut verdim. Şahlandı cümle vatan, boğdum kör talihi zindanında. Bahtı gülen anaları yurdumun, gökleri, dağları, denizleri.
Yarınları güvenip de uyuduğum aslan yeleli ışığı sınırlarımın.
Mehmetleri tutun ellerinden yüreklerinizin.
Sevgilerinizle yıkayın beni yüzyıllar öncesinden.
Yüzyıllar sonrasından gelir sesim.
Sevdiğim bir tanem. Türkiye'lim.
Sen var oldukça belli ki.
Ben Mustafa Kemal'im.
Sen var oldukça belli ki.
Ben Mustafa Kemal'im.
Arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize bu güzel etkinlik için teşekkür ediyoruz. Atatürk bir yönün adı. Özgürlüğe, uygarlığa, ileriye. Bir parlamış, bir sönmüş. İşte yolun demiş. Atatürk bir ufkun adı, dağın değil. Himalaya kadar bile olsa dağın değil. Dağ durur, oysa ufuk yürür. Her ufukta Atatürk büyür. Her ufukta yenilenir bir kez. Okulumuz müzik öğretmeni Sayın Ömer Özay rehberliğinde on iki C sınıfı öğrencilerinden Şule Nur İpek'i ve Nasıl Söylerim Öldüğünü adlı kişisel müzik performanslarını dinliyoruz.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda yatmış uyumuş karlar üstünde kalpı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün dersleri. Nasıl söylerim öldüğünü, Nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?
Bu güzel çalışma için arkadaşımıza ve öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Atatürk durmuş mu ki sen durasın? Atatürk susmuş mu ki sen susasın? Atatürk ölmüş mü ki sen ölesin? Bıraktığın ilkelerin izindeyiz, merak etme. Kimse bozamaz birliğimizi hiçbir sebeple. Hep yaşayacak bu vatan, atam senin izinde. Söz veririz her on Kasım saat dokuzu beş geçe. Törenimiz burada sona ermiştir. Emeği geçen herkese teşekkür eder, atamızın ışığıyla aydınlanan yolu takip edeceğimize söz veririz.